Kamil kimdir? Bağlanacağız ya. Kamil kimdir? Alim olandır. Neye göre alim olandır? Matematik öğretmeni de alimdir. Evet, matematik öğreneceksen o zaman gideceksin matematik öğretmenine bağlanacaksın. O da doğru yani. Orada da bir yanlışlık yok. Fizikçi de bir kamildir. Fizik öğrenmek istiyorsan elbette fizikçiye gideceksin. Ondan öğreneceksin onu. Kimyacıya gideceksin. Kimyayı da kimyacıdan öğreneceksin. Din ilimlerinde kamil olan, seni Allah'a götürecek olan insanın her şeyden önce Kur'an'ı ve sünneti çok iyi bilmesi şarttır. Kör olmayacak. Dili tutuk olmayacak. Sağır olmayacak. Körden hafız olabilir. Çok güzel olur hem de. Dili tutuk insanlar kitaplar yazabilir. Sağır olan insanların başka marifetleri olabilir. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne kördü, ne sağırdı, ne dilsizdi. Ona varis olacak. O kamil kişi eli ayağı düzgün, yüzü gözü düzgün, nefret ettirici hiçbir sıfat bir kere üzerinde olmaması şarttır. Kamil insanı arıyoruz şimdi. Böyle bir insanı bulduğumuzda Kur'an bilgisi tam, sünnet bilgisi tam, sultanımız gibi. Dünya bilgisi de tamam. O zaman elini öper, ayaklarına bile kapanırız. Aman sultanım, şu ilmi bize de öğret. Baş üstüne hay hay, o da dedi ki tamam gel bakalım biat et bana, biat verdi. Ne demek bu? Bak Allah katında ikimiz de söz ediyoruz. Söz veriyoruz. Bağlanmaktan kasıt biat. Sen benim sözümden dışarı çıkmayacaksın. Tamam efendim, vallahi çıkmayacağım. Sen benim öğretmenimsin. Peygamberim Muhammed Aleyhisselam, Allah'ım Celle Celaluhu Hazretleri. Sen bana onun dinini öğreteceksin diyoruz. Dizinin dibine oturuyoruz. Ondan sonra şeyhi senede bir defa görüyoruz. Uzaktan elini öpüyoruz, o kadar. Böyle ilim olmaz. Böyle ilim olmaz. Karıdan vazgeçemiyor, candan vazgeçemiyor, maldan vazgeçemiyor, işten vazgeçemiyor, aşktan vazgeçemiyor. O zaman yani ne kadar öğrenebilirsen kârdır. O zaman o kadarına rıza göstereceksin. Ama yanına gidip de ben uçacak, ilim öyle bir kamil, salih olacağım, şeyh olacağım, evliya olacağım demeyeceksin. O hayale kapılmayacaksın. O hayale kapılıyorsan dizinin dibinden ayrılmayacaksın. Sana edebi öğretecek, usulü öğretecek. Çünkü sahabe Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında bizzatihi her şeye şahit oluyordu. Ayetin inişinden vahyin inişine şahit olduğu gibi, savaşlara şahit olduğu gibi, Efendimiz'e hakaret edildiğinde ona şahit olup Resulullah Efendimiz'in nasıl davrandığını da görüyordu. Efendimiz'e ikram edildiğinde bile o gelen ikramı evet Allah için aldım kabul ettim deyip ümmeti Muhammed'e kardeşlerim yesin diye verdiğine her şeyine kadar şahit oluyordu. Böyle bir kamil zatı bulduğumuz zaman zaten ikilem etmemiz hiç gerekmez. Hemen tabi olup Efendimiz'e bu ilimden öğret dememiz lazım. Elbette hemen Kur'an okumaya başlamalıyız. Kur'an'ın tamamı sırdır.
Sahabe birbirine takılıyordu. Ey Ebu filan oğlu filan, bugün Cenab-ı Allah'la konuştun mu? Ha konuştum, 2 saat konuştum diyordu. Öbürkü diyordu, sen konuştun mu? Ha ben de konuştum 1 saat. Sen konuştun mu? Ha ben biraz konuştum. Şikayet ettiler Peygamber Efendimiz'e. Ya Resulallah, bunlar diyorlar ki Allah'la konuştuğunu söylüyorlar. Böyle şey mi olur? Bu ne akaid bozukluk? Resulullah Efendimiz çağırdı onları. Ne diyor bunlar? Şikayet var hakkınızda. Evet ya Rabbi sen buyur, ya Resulallah sen buyurmamış mıydın? Kur'an okuyan Allah'la kelam etmiş gibi olur, Allah'la konuşmuş gibi olur. Evet dedi. Biz onu kastediyoruz dedi. 2 saat ben okumuştum bugün Kur'an. O 1 saat okumuş. Allah'la kelam etmiş. Cenab-ı Allah'la, yaratıcıyla kelam etmeyeceğiz mi? Ya Rabbi sen bizlere bunları zahiren indirdin. Ama muhakkak bunların birer manaları da var, işaretleri de var. Nerede bunu nasıl kullanacağız diye öğrenmeyeceğiz mi? Veya Peygamber Efendimizin bir sünnetini neden işletti? Allah Habibi ve Halili olan o mübarek zata sevmediği bir ameli mi yaptırdı? Bu sünnetleri niye yani sana işlettirdi ya Resulullah? Biz de bu sünnetleri işliyoruz. Niye bizde değişiklik olmuyor? Şimdi bakın böyle bir yere geleceğiz ki dosdoğru kılınan namaz insanı bütün kötülüklerden alıkoyar. Bu kadar insan namaz kılıyor. Niye kötülükten alıkoymuyor? Koymaz. Huşu ve huzurla kılmazsa yalancılığı artar. Adam kandırması artar. Hacıdır. Adam öyle bir kandırır ki böyle tereyağı gibi hiç kanan bile fark etmez. Sonra kandıktan sonra, kazığı yedikten sonra aklı başına gelir, feryat eder. Ondan sonra bağırır, hacı beni kazıkladı diye. Tabii canım, hacı kazıklayacak. Huşu ve huzurla kılmış olsaydı namazını, o namaz onu kötülüklerden alıkoyardı. Zehir ve panzehir gibi dosdoğru kılınmayan namaz insanı kötülüklerden alıkoymadığı gibi kötülüklerini artırır. Zikir de öyledir. Onun hikmetlerini bilmek lazımdır. Böyle kamil bir zatı bulunca bağlanmalıyız. O zaman onun nazarı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nazarı gibidir. Onun bir tebessümü Efendimizin tebessümü gibidir. Onun ağzından çıkan sözler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından çıkan o sözler gibidir. Bizi uyandırır gafletten. Nefsimiz onun karşısında aciz kalır, boynu bükülür. Çünkü sahabe ne diyordu? Ya Resulullah, biz senin huzurundayken vallahi lazim dünyayı ve içindekileri unutuyoruz. Çoluğu çocuğu unutuyoruz, eve gidemiyoruz diyorlardı. Ama dışarı çıkınca bizde değişiklik oluyor. Biz münafık mı olduk ya Resulullah? Sorarlardı. Efendimiz gülerdi onlara. Allah evinizi şen etsin. Benim huzurumdaki o muhabbet halini muhafaza etseniz, vallahi lazım dışarıda meleklerle musafaha edersiniz buyuruyor. Ama dışarı çıktığınızda o kapsam alanının, manevi kapsam alanının dışına çıktığınız için şeytan kandırıyor, nefis aldatıyor. Dünyanın o gafleti üzerinize çöküyor ve tekrar size hırs yaptırıyor. Onu alamadım, bunu yapamadım. Kamil insanı bulduğumuz zaman sözünü dinlemeliyiz, itaat etmeliyiz.